Arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. En sık sorulan sorulardan birisi ya da videoların altında en fazla o okuduğum yorumlardan birisi bulk dönemi. Ve bulk döneminde de soruyorlar KENZO Lean bulk mı yoksa Dirty bulk mı? Şimdi bana sorursanız Lean bulk'la Dirty bulk arasında hangisini önerirsin diye sorursanız KENZO, bana göre Dirty bulk daha iyi. Çünkü ben kendim kalori sayan birisi değilim ve ağır ağır idman yapan birisiyim. Yani ağır kilolardan çalışırım ve gerçekten her zaman limite kadar giderim. Tabii ki Lean bulking yani clean bulking'in de avantajları var. Dirty bulking'in de kendine göre avantajları, dezavantajları var. Şimdi benim vücut tipim endomorf, mezomorf tip. Yani gerçekten ben her yediğimi direkt kiloya, yani her yediğimden kilo alırım arkadaşlar. Her yediğimi kiloya çeviririm. O yüzden benim için Dirty Bulk daha daha iyi diye düşünüyorum. Ve kendim de Dirty Bulk, yani son 5 sene her zaman Dirty Bulk yaptım. Hiçbir zaman Clean Bulk'la hani denemedim bile. Ne, ya da daha doğrusu kısa vadede denedim ama sırf kendi formumu tutmak için denedim. O yüzden hani gerçekten eğer kas kütlesini geliştirmek istiyorsanız, gerçekten kilo almak istiyorsanız, gerçekten ağır idman yapmak istiyorsanız ben her zaman Dirty Bulking'i öneririm. Hatta Chris Jones, Physique of Greatness, Chris Jones, yani gerçekten Amerika'nın en ünlü fitness YouTuber'ı bunun hakkında video yaptı. O kendisi de aynı benim dediğim gibi diyor. Hani daha ağır idman yapabiliyorsun, daha fazla ağırlıklar kaldırabiliyorsun ve bunun sayesinde kaslarını daha iyi geliştirebiliyorsun. Hele ki bir natural vücutçu için Dirty Bulking daha mantıklıdır. Ve hemen size burada göstereyim arkadaşlar, hemen görürseniz. Şimdi görebildiğiniz gibi burada bu Chris Jones'un off season yani bulk dönemindeki formu bayağı yağlı. Ama az biraz vücut geliştirmeden anlayan birisi, az biraz anlayan birisi burada bayağı bir kas kütlesi olduğunu görüyor. Ve görebildiğiniz gibi yağlı bir vücuda sahip. Ve yani bu off season'ın sonu görebildiğiniz gibi. Ve birazdan definasyon dönemindeki formu gelecek. Yani diyetten sonraki formu. Sırt pozu arkadaşlar. Bam. Most muscular. Görebildiğiniz gibi gerçekten kendisi de diyor şişmanım diyor. Buradaki formum gerçekten hani yağlıyım ama bu kadar hiçbir zaman bu kadar güçlü değildim diye ifade ediyor videosunda. Ve definasyon döneminde arkadaşlar gerçekten diyet yaptıktan sonraki formu. Görebildiğiniz gibi vücuttaki yağ oranı bayağı bir düşük şimdi burada. Onun altında ve formu muazzam yani gerçekten kanat olsun, kollar olsun, hani bulk döneminde zaten karın bölgesi de daha kalındı.
Evet, görebildiğiniz gibi Chris Jones'un bulk döneminden sonraki, yani definasyon dönemindeki formu. Ve bana da her zaman diyorlar KENZO şu anki halin yağlı diyorlar, şu anki halin, şu anki formun iyi değil diyorlar. Ve tabii ki bir natural vücutçu her zaman kas geliştirmeye çalışır. Her zaman daha ilerlemeye çalışır. Her zaman daha fazla kas geliştirmeye çalışır. Eğer birisi formundan memnunsa ve formunu korumak istiyorsa tabii ki clean bulk yapabilir. O zaman dediğim gibi kendi kalori ihtiyacını hesaplayıp ona göre beslenebilir. Ben her zaman ilerlemeye çalışıyorum. Ben yine yarışmalara katılacağım ve o yüzden daha gelişmeye çalışıyorum. Daha ileri gitmeye çalışıyorum. O yüzden bana sorursanız KENZO hangisini öneriyorsun? Hangisini yapalım? Lean bulking mi? Dirty bulking mi? Eğer hedefiniz gelişmekse, devam gitmekse, daha ilerlemekse, daha fazla kas kütlesi geliştirmekse tabii ki dirty bulking öneririm arkadaşlar. Yağlanmaktan korkmayın. Eğer ki siz diyeti nasıl yapacağınızı biliyorsanız zaten hani sizin için bir problem değil. Ondan sonra yine forma girebilirsiniz. Ve dediğim gibi ben her zaman iyi bir sonuç aldım Dirty Bulking sayesinde. Aynısını Chris Jones da diyor. Ve hani ben bu videoyu görmeden önce zaten aynı düşüncedeydim ve bunun videosunu izledikten sonra hani kendi düşüncemi onda gördüğümden bunu sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve şimdi videonun şu kısmında yine benim before after, hani son yarışmamdan da önceki, yani gerçekten Dirty Bulking'deki formumu görebilirsiniz. Bayağı bir yağlıyım ve sonra diyetten, yani yarışmaya bir hafta kalası ki formum görebildiğiniz gibi dünyalar fark var arasında ama bunun sayesinde bu kas kütlesini geliştirebildim arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Sorularınız varsa her zamanki dediğim gibi özelden ya da KENZO özelden mesaj yollayabilir mi? Yani bu tarz yorumlar atmayın arkadaşlar. Direkt YouTube videoların altına yorumlarınızı yazın. Zaten onlara göre videolar çekiyorum. Onlara göre, yani sizin sorularınıza göre videoları çekiyorum. Ona göre de yeni videolarda görüşmek üzere. KENZO Karagöz. İsteyen direkt Facebook'tan takip edebilir, Twitter'dan veya Instagram'da var arkadaşlar. Abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun. Yeni videoda görüşmek üzere. KENZO Karagöz. Arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. En sık sorulan sorulardan birisi ya da videoların altında en fazla o okuduğum yorumlardan birisi bulk dönemi. Ve bulk döneminde de soruyorlar KENZO lean bulk mı yoksa dirty bulk mı? Şimdi bana sorursanız lean bulk'la dirty bulk arasında hangisini önerirsin diye sorursanız KENZO, bana göre dirty bulk daha iyi.
Çünkü ben kendim kalori sayan birisi değilim ve ağır ağır idman yapan birisiyim. Yani ağır kilolardan çalışırım ve gerçekten her zaman limite kadar giderim. Tabii ki Lean bulking, yani clean bulking'in de avantajları var. Dirty bulking'in de kendine göre avantajları, dezavantajları var. Şimdi benim vücut tipim endomorf, mezomorf tip. Yani gerçekten ben her yediğimi direkt kiloya, yani her yediğimden kilo alırım arkadaşlar. Her yediğimi kiloya çeviririm. O yüzden benim için Dirty Bulk daha daha iyi diye düşünüyorum. Ve kendim de Dirty Bulk, yani son 5 sene her zaman Dirty Bulk yaptım. Hiçbir zaman Clean Bulk'la hani denemedim bile. Ne ya da daha doğrusu kısa vadede denedim ama sırf kendi formumu tutmak için denedim. O yüzden hani gerçekten eğer kas kütlesini geliştirmek istiyorsanız, gerçekten kilo almak istiyorsanız, gerçekten ağır idman yapmak istiyorsanız ben her zaman Dirty Bulking'i öneririm. Hatta Chris Jones, Physique of Greatness, Chris Jones, yani gerçekten Amerika'nın en ünlü fitness YouTuber'ı bunun hakkında video yaptı. O kendisi de aynı benim dediğim gibi diyor. Hani daha ağır idman yapabiliyorsun, daha fazla ağırlıklar kaldırabiliyorsun ve bunun sayesinde kaslarını daha iyi geliştirebiliyorsun. Hele ki bir natural vücutçu için Dirty Bulking daha mantıklıdır. Ve hemen size burada göstereyim arkadaşlar, hemen görürseniz. Şimdi görebildiğiniz gibi burada bu Chris Jones'un off season, yani bulk dönemindeki formu bayağı yağlı. Ama az biraz vücut geliştirmeden anlayan birisi, az biraz anlayan birisi burada bayağı bir kas kütlesi olduğunu görüyor. Ve görebildiğiniz gibi yağlı bir vücuda sahip. Ve yani bu off season'ın sonu görebildiğiniz gibi. Ve birazdan definasyon dönemindeki formu gelecek. Yani diyetten sonraki formu. Sırt pozu arkadaşlar. Bam. Most muscular. Görebildiğiniz gibi gerçekten kendisi de diyor şişmanım diyor. Buradaki formum gerçekten hani yağlıyım ama bu kadar hiçbir zaman bu kadar güçlü değildim diye ifade ediyor videosunda. Ve definasyon döneminde arkadaşlar gerçekten diyet yaptıktan sonraki formu. Görebildiğiniz gibi vücuttaki yağ oranı bayağı bir düşük şimdi burada. Onun altında ve formu muazzam, yani gerçekten kanat olsun, kollar olsun, hani bulk döneminde zaten karın bölgesi de daha kalındı. Evet, görebildiğiniz gibi Chris Jones'un bulk döneminden sonraki, yani definasyon dönemindeki formu. Ve Bana da her zaman diyorlar KENZO şu anki halin yağlı diyorlar, şu anki halin, şu anki formun iyi değil diyorlar. Ve tabii ki bir natural vücutçu her zaman kas geliştirmeye çalışır, her zaman daha ilerlemeye çalışır, her zaman daha fazla kas geliştirmeye çalışır. Eğer birisi formundan memnunsa ve formunu korumak istiyorsa tabii ki clean bulk yapabilir. O zaman dediğim gibi kendi kalori ihtiyacını hesaplayıp ona göre beslenebilir. Ben her zaman ilerlemeye çalışıyorum. Ben yine yarışmalara katılacağım ve o yüzden daha gelişmeye çalışıyorum, daha ileri gitmeye çalışıyorum. O yüzden bana sorursanız KENZO hangisini öneriyorsun, hangisini yapalım? Lean bulking mi, Dirty bulking mi? Eğer hedefiniz gelişmekse, devam gitmekse, daha ilerlemekse, daha fazla kas kütlesi geliştirmekse tabii ki Dirty bulking öneririm arkadaşlar. Yağlanmaktan korkmayın. Eğer ki siz diyeti nasıl yapacağınızı biliyorsanız zaten hani sizin için bir problem değil. Ondan sonra yine forma girebilirsiniz. Ve dediğim gibi ben her zaman iyi bir sonuç aldım Dirty Bulking sayesinde. Aynısını Chris Jones da diyor. Ve hani ben bu videoyu görmeden önce zaten aynı düşüncedeydim ve bunun videosunu izledikten sonra hani kendi düşüncemi onda gördüğümden bunu sizinle de paylaşmak istedim.